Kenan!
Söyle dayı.
Erzakları dağıtmak için yardımına ihtiyacımız var.
Seninle hukukum eski. Lakin arkamdan çok iş çevirdin dayı.
Ben senin arkandan iş çevirmedim. Sadece asli görevimin ne olduğunu sana söylemedim. Hem zaten mevzu bu değil şu an. Kaybedecek vaktimiz yok. Mecbur olmasam sana gelmezdim.
Ne istiyorsun peki? Ne yardımıymış bu?
Aziz erzakları zahireciden dikkat çekmeden dağıtabileceğini düşünüyor. Yardım edebilir misin?
Bu fikirler zaten hep Aziz'in aklına gelir. Ve niye gelip kendisi söylememiş?
Ben söylüyorum ya işte. Ne dersin? Yardım eder misin?
Edebilirim.
Doğrusu bu kadar kolay kabul edebileceğin hiç aklıma gelmezdi.
Lakin bir şartla. Madem ki Aziz'in yardıma ihtiyacı var, o zaman kendisi benim ayağıma gelecek, kendisi benden rica edecek. Niye öyle bakıyorsun dayı? Aziz Payidar'ın gururdan kaleleri yıkılıyor mu eğer benim ayağıma gelirse?
Tamam, söylerim Aziz'e.
Oo Zarife, kız biraz bu tarafa. He? Eşya taşı, silahları taşı yetmedi. Üstüne erzakları taşı. Ne bitmez çilem varmış benim anam.
Kız Zarife, bırak şu işe yaramazı. Gel biraz benim çiğne, hadi gel. Bırak şunu ya. Ah. Oh. Ah. Çiğne çiğne. Oh, oh.
Oluyor mu nene?
Ah Zarifem çok güzel oluyor vallahi, aferin sana. Sana bir şey diyeyim mi? He. Bak in aşağı, in aşağı. Böyle ellerinle böyle böyle yap ya. Ha aferin sana. Ha işte böyle, oh çok güzel oluyor ya vallahi billahi. Ben o son sandığı var ya, taşıdım o son silah sandığı. Onu böyle yere bıraktım, ben orada bittim.
Kız artık kimseyi çağırmasınlar. Çağırmasınlar ki şu sırtlarımız biraz dinlensin ya.
İnşallah. Açma şu kablo baykuş ağzını. Açma diyorum sana. Allah'ım inşallah kimse gelmesin artık, gelmesin. Ama bak sana bir şey diyeyim mi? Efnan dedi ki bana, Dilruba'yla Adem'i getirecekmiş Aziz Bey'im buraya.
He.
Allah'ım inşallah gelmezler. Allah'ım. Yap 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 kız yap.
O yüzden bu Efnan içeride kumru gibi düşünüyor. Yok ama ya. Çağırmazlar. Olmaz öyle şey ya.
Aa, inşallah olmaz ya Rabbim, inşallah olmaz. Oh çok güzel yapıyorsun kız, aferin sana. Kız sana şekerler alacağım ben. Ah, ah çok güzel. Şuralara da biraz ha. Aferin sana.
Aziz geldi. Baktım ben. Yalnız mı geldi?
Otelde kalmak istediler.
Aç mısın, sana sofra kurayım mı, bir şey yapayım mı?
Yok sağ ol. Mühim bir şey unutuyordum.
Anam bunu bana mı aldın sen?
Ben değil. Prenses Fevzi'ye göndermiş. Nuri Liman'a gitmişti. Gemiyle gelmiş.
Ne almış ki?
Bilmem. Hediye olduğu için açmadım. Mektup yazmıştım. Yakında halayı bitireceğini, düğünümüzü yapacağımızı yazmıştım. O da herhalde sana hediye göndermiş. Nedir seni bu kadar duygulandıran bakayım? Alyans göndermiş.
Bu bizim ilk düğün hediyemiz. Anam mektup da yazmış. Ne yazmış ki?
Sevgili Efnan ve Aziz, düğün haberinizi alınca çok sevindim. Anlıyorum ki Efnan artık Mısır'a hiçbir zaman gelemeyecek. Size benden hatıra bir düğün hediyesi göndermek istedim. Aslında yanınızda olup bu yüzükleri parmaklarınıza ben takmak isterdim. Bu yüzüklerin sizi sonsuza dek birbirinize bağlamasını diliyorum. Prenses Fevziye.
Aman Prenses hanımefendi ne kadar iyi bir insan. Bir de sonsuza kadar bağlamak istiyorum demiş. Ne kadar güzel bir dua.
Dua değil gerçek.
Nasıl yani, bu yüzükler takınca biz sonsuza kadar bağlanacağız mı?
Uzat bakalım parmağını.
Anam pek güzel oldular, pek de uyumlular ha.
Sen de benimkini tak. Şimdi sonsuza kadar bağlandık işte.
Öyle mi oldu?
Getir elini. Şöyle top tutuyormuş gibi düşün. Orta parmağını avucunun içine doğru çevir.
Yani ne oluyor ki böyle yapınca?
Baş parmağımız anne ve babamız. Bir gün gelir onlardan ayrılabiliriz. Ki ikimiz de ayrıldık onlardan. İşaret parmağımız kardeşlerimizdir. Bak onlardan da ayrılabiliyoruz. Serçe parmağımız. Serçe parmağımız da çocuklarımız. Gün gelir onlardan da ayrılırız.
Yuvadan uçar giderler. Ve yüzük parmağımız. O işte eşleri temsil eder. Bizim gibi. Dene bakalım ayrılacaklar mı?
Allah! Gerçekten ayrılmıyorlar.
İşte bu yüzden yüzük parmağı takılır. İnsanları ayırmaz bir bağla bağlar.
Biz artık bağlandık yani, öyle mi?
Bağlandık.
Ama bu Prenses hanımefendi ne kadar da bilgili bir insan. Hani demiş ya sonsuza kadar diye. Ama sen de öylesin maşallah.
Hep böyle kal Efnan. Hiçbir zaman değişmiyorsun. Masum, içten, duru.
Kalacağım inşallah, Allah nasip ederse.
Amin.
Günler sonra ilk defa yüzün güldü.
Seninle kötü şeyler yaşadık.
Ama güzel şeyler de oluyor be Aziz.
Öyle. Hayat devam ediyor.
Ediyor tabii. Bazen onca acının içinde güzellikleri fark edemiyoruz ama varlar. Bak misal Zarife'yi kurtardık. Sen ihaleyi kazandın, işini gücünü büyüteceksin. Onca sıkıntının arasında bize bir nefes aldırdı.
Benim için güzel olan şeyler bir başkasının hayatını mahvediyor ama.
Adem diyorsun sen.
Niye çıkarıyorsun?
Düğünde takmayacak mıyız?
İster şimdi tak, ister düğünde.
Düğünden sonra takalım o vakit.
Elini çabuk tutuyorsun yani.
Yok. Yok vallahi yeminle öyle demek istemedim.
Tamam tamam, latife yaptım. Ama elimizi de çabuk tutmamız lazım.